Selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Bugün eee Tile sekiz miydi? Öyle bir şey, bir dakika. İsmi neydi bu? Exit sekiz. Exit sekiz oynuyoruz.
Platform
Bu oyun korkutucu. Nereye gittin lan?
değil.
Loading your assets. Biraz...
Loading your assets. Loading your assets.
Aa, başladı. Gel.
Evet. Aynen öyle.
Merhabalar. Nereye gidiyoruz şimdi?
Hemen bakın, hemen bakın, bakın, bakın. Bir şey yok, bir şey yok. Düz, düz gelin.
Ne yapacağız? Ne yapıyorduk şimdi?
Düz gelin. Düz gelin, düz gelin.
Ee, dur, shift var bu oyunda.
Bir şey yok, düz gelin.
Turelf arkada kaldı. Kapı kollarına baktın değil mi?
Baktım. Hocam.
Yes de, yes de. Ya.
Evet, bir.
Aynen. Bir şey yok. Burada garip şeyleri yakalayacağız.
Solda kal. Sigara içilmez.
Garip ga- konuşabilir miyim? Garip şeyleri bulursak geri döneceğiz.
Ee, geri dön, geri dön, dön, geri dön, geri dön.
Aynen, bak mesela burada turn back diyor.
Geri dön, Turafe.
O yüzden Turelfe nereye gidiyorsun? Garip şey olduğu için geri döneceğiz şimdi. Aynen. Yes. Yes. Turafe yes.
Evet, iki oldu mesela. Bu sekiz olunca e, oyun bitiyor.
Wow. Lan.
Solda kal. Sigara içilmez.
sekiz sekiz.
Ee, burada gözlerinde çarpı var. Dön. üç oldu.
Güzel. Lan.
Solda kal. Sigara içilmez.
Aa, vente bak. Vente bak.
Aa.
Geri. Biraz fazla hızlı mı bitireceğiz sence? sence? Bir daha oynarız. Olur mu?
Sonları yapmaya çalışıyorum. Solda kal. Adı A. Geri dön.
Ne oldu?
Geri dön. Ee, İleride bir şey var. Geri dön.
Ka- kapı var. Bakacağım ben.
İler geri dön. Lan geri dön, geri dön.
Ben bakacağım. Bakacağım. Yes dedim de bakacağım sadece. Yes de Turafe.
Evet de. Evet.
beş.
Bir de hızlı yapıyorsan. Hiç anomali kaçırmazsak iyi zannediyoruz bunları. Tamam, sigara içilmez. Tamam.
Arkaya bak. Şu kırmızı kanka. Bu hiç kırmızı.
Ne?
Bak tavana bak.
Aa.
Siyahtı normalde değil mi?
Bizi izliyor mu? Yok, bizi izlemiyor. Adamlar da uçuyor. Dönelim mi? Bence dönelim.
Dönelim bence ya. En kötü sıfıra döneriz. Video uzar. Yes.
Altı.
Tamam. Bak iyi görmüşüm.
Solda kal.
Tamam. Ventlere bak. Havaya bak. Yerlere bak. Yerlerde bir şey yok.
Adamın yüzü yok, adamın yüzü yok, adamın yüzü yok.
Yüzsüz.
<laughs> Çok yüzsüz bir insansın dostum. Evet, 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 evet. Evet.
Evet Tuğra, evet. Öleceğiz.
Aa, korktum. Yedi. Aa, çok hızlıyız lan.
Oğlum ne kadar hızlı bitiriyoruz lan.
Solda kal. Ee, dön.
Aa tam direkt geri dön. Geri dön Tuğra Efe, geri dön.
Biz hiç ileri gitmedik bu arada. Full geri döndük.
Harbi.
Sekiz. Bu son.
Hı, oğlum ne kadar hızlı bitirdik lan.
Anomali bulursak dönelim. İnsan yapar mıyız sence? Solda kal.
Speedrunner becini alabiliriz belki.
Sigara içmez.
Concourse. Adamın arkasında bir şey yok.
Böyle düz. Düz.
Kapı kollarına bak. Tam bir şey yok kapı kollarında.
Kapı kolları normal. Düz.
Tamam.
Haydi bismillah.
Git.
Ters yöne gitmem lazım diyor. Neden?
Allah Allah.
Dönelim o zaman. Dönelim o zaman. Belki anomalidir o. Ters yöne gitmem lazım.
Bir dakika, bir daha şey yapalım. Adam durdu bak.
Gitmeyi.
Adam durdu burada.
O duruyor, orada duruyor, orada duruyor.
Bilmiyorum.
Deneyeyim de.
Bir, bir daha dene.
Gidemiyorum.
Allah Allah. Çok garip.
Belki bu da bir anomalidir.
Ama kanka zaten e, neyse. Aa.
Bekle.
Aa.
Ne oldu? Yanlışlıkla yaptım. No, no.
No. Kapılara bak.
Elinde bir şey, elinde haç var telefon yerine.
Tamam, geri. Elinde haç tutuyordu.
Evet, yes.
Turn back, yes. Vur.
Baştan başlamışız.
Ayva.
Neyse video uzadı.
Harbi bence hı- çok hızlı bitirdiğimiz için. Neyse yine oynarız ya kanka. yedi dakika video mu olur?
Anomali yok.
Adamın elinde bir şey yok. Turn back diyor mu? Demiyor. Tamam. Go forward.
Evet. Evet, yes.
Yes. Yes.
O sadece yes'e bassın. O sadece yes'e bassın. Söyle ona. Solda kal.
Tamam.
Yarışmaz.
Bitmedi ki, başa döndük yanlışlıkla.
Koridor. Kapı kolları tamam. Ventler tamam.
Ben, adamda bir şey yok.
Adam normal.
Turn back'e bak. Yok bir şey. Adam normal.
Ee, sigara içmez okey.
Yes.
Sadece, söyle sadece yes'e bassın.
Sadece yes'e bas Surafe.
Biz buluruz zaten. Ee, burada şey solda kal ok mu vardı?
Aynen va öyleydi.
Normal, normal.
No spo- Anam anam kapıya bak.
Aa.
Turafe geri, turafe geri, turafe geri.
Yes.
Bir kere daha olmuştu ilk oynayışımızda test etmek için, hatırladın mı? Q.
Kapı açılır da kapı açılırsa gideceğim kapıdan ha. Çünkü o gizli son olabilir. Turn back yok. Bu da yok.
Adamda bir şey yok. Posterler sıkıntı mı? Değil.
Devam. Go for away.
Yes.
Karavat, karavat.
beş. Tamam. İyiymiş ha, oyun güzel.
Solda kal.
Bir şey yok. Turn stay left dese acaba Concourse'da bir şey yok.
Yok.
Adamda bir şey var mı?
Yok.
Adama görüyor musun beni?
Devam. Sıfır mı?
Ne? Bir şey kaçırdık ya.
Evet. Neyse kapı açılana kadar e, anomalileri geçelim ya. Çünkü o kapıdan gitmek istiyorum.
Posterlerde bir şey yok. Kapılar iyi. Arkada dönme diyor.
Bir şey bak.
Dön demiyor. Adamda bir şey yok. İlerle.
Evet, şuraya tamam. Full sadece sola yapışarak gelin diyor.
Acaba göz mü hareket ediyordu?
Yok yok. Olabilir o da.
Onu bakmadık çünkü.
Sadece soldan gelin.
Posterlerde bir şey yok. Bu bu abla niye böyle?
Bilmiyorum, tipsiz. Göz.
Kapılarda bir şey yok. Belki de ventten su aktı.
Gözde de bir şey yok.
Biz görmedik.
O da olabilir.
Elinde bir şey yok. Bıra tut.
Devam.
Hareket etme lan, ittiriyor beni. Tamam, gözde bir şey yok.
Yes. Yes, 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 yes.
Yes yes Turafe.
İki.
Güzel.
Solda kal.
Lan.
Sigara içilmez.
Ee, turn back demiyor.
O adam ne acaba?
Şeylere bak, kameralara bak, kameralar.
Kapı kolları.
Su akmıyor.
Adamın arkasında bir şey yok. Göz hareket etmiyor.
Bir
Sigara içilmez. Devam.
bir sürü sigara içilmez şeyi yok.
Sıfır demesi yok mu? Sıfır demesi yok mu?
Q yes. Allah'ım, yes'leri göstermiyor artık oyun. Oyun bozuldu. Bu da bir anomali mi yoksa?
Ne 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 ne?
Ee?
Cuba, e, yes desin adam. Heh.
Ha tamam. Bırak.
Sıfır.
Ee.
Acaba harbiden o da mı bir anomali ya? Bir dahakine on dediğinde bir geri dönelim.
Olabilir ha. Garip ama.
Ee, kapı kolları tamam. Göz oynamıyor. Adamın arkasında bir şey yok.
Turn back diyor.
İyi baktım ben onu unutmuştum.
Bence o, o da bir anomaliydi.
Evet, olabilir.
Bak burada kurallar yazıyor. Keep left. Işıklarda bir şey yok. Post.
Adamın arkasına bakacağım. Adamlar bir şey yok. Peki bir bakalım hemen.
Kapı kollarına bak. Gösteriyor.
Gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor.
Niye no dedin? Niye do niye no dedin?
Yes de. Bir test etmek için test et.
Niye iki saattir iki saatte yes basıyorsun?
Birimiz ya birimiz yes yapsın, ona göre e, diğerleri bassın.
Keep left. No smoking.
Bir şey yok.
Turn left'e baktın mı? I turn.
Tamam.
Kapı kolları. Adamda bir şey var mı? Yok.
Tamam. Tamam bekle.
Gözlerde bir şey yok. Tamam.
Tamam oluyor.
Tamam. Yes de.
Yes.
Hı. Bak böyle Turafe. Bu hızda.
Üç.
Aynen.
Ama bak e, ben birim var. Ben te- önce basacağım ben. Sonra e, aa dön. Duvarda leke var.
Ne oldu? O duvarda leke var. Harbi ya. İki saat geciktiriyor.
Solda kal. Sigara içilmez.
Veya Turafe çıksın oyundan. Böyle yapacaksa.
Posta. Eee göz mü oynadı sanki ya?
Sanmıyorum.
Gözü. Tamam devam edelim.
Adamın eline bak. Dur. Göz hep var Turafe. Göz oyna. Vent'e bak. Vent akıyor mu?
Tamam.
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 Bence o yüzden no şeyi var. No ee, seçeneği var.
Tamam ne oldu?
Sigara.
Solda kal. Sigara içilmez.
Posterlerde sıkıntı yok. Göz oynamıyor. Ventlere bak. Ee,
Adamlar uçuyor. Devam.
kapı kollarına bakıyorum ben o ara.
Tamam gösteriyor yine.
Yes.
Altı.
Altı. Güzel ilerliyoruz ha.
Solda kal. Sigara içilmez.
Sigara içilmez. Bayağıdır anomali çıkmıyor.
Tamam tamam.
Normal mi?
Normal.
Anam!
Ah!
Ben geri dönüyorum.
Korkuyorum.
Ben geri dönüyorum.
Korkuyorum. Geri dön, geri dön.
Ben geri dönüyorum.
Geri dön. Geri dön.
Yes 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 yes.
Yes yes çabuk.
Oh.
Ah.
Oh.
Ah.
Oh. Çok korktum.
Ay.
<laughs> Yok bir daha olmaz.
Çık.
İstersen çık da.
Sigara içilmez. Tamam. Koridor.
Turafe de korkmuş.
Göz oynamıyor.
Kapı kollarında bir şey yok.
Adamla bir şey yok.
Tamam.
Ha bak sen yes verme, ben vereyim.
Aa.
Göstermi göstermiyordu.
sekiz tamam, iyi yine.
Ha, gösteriyormuş.
sekiz.
Bak sen basma hemen, tamam mı? Önce ben basayım. Solda kal. Böyle içmez. Tamam.
Ee,
Ee, bunun gözünden bir şeyler akıyor ve gözü kırmızılaşmış.
yok yazı vardı bir de altında.
Birden.
Turn back.
Çıktık.
Çıktık. Yaptık be. Merdivenlerden yavaşça çıkacağım.
Evet. Bu da kötü son olacak.
Yavaş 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 ilerle. Aynı anda el tutuşalım. Bir şey falan olur.
<laughs>
Canavar falan çıkar. Korkuyorum.
Ne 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 ne.
Gitti. Beyaz ışık. <laughs> Ee, aynen.
Öldüm galiba. Bu da kötü son ya. Bir de güzel son yapmaya çalışayım. İyi son. Bir dikkat ederek.
Tamam ama bayağı keserim yani şey. Boş yerleri.
Tamam.
Çıkacağım mı, oynayacak mısın sen? Oynayacak mısın sen? Oyunu. <laughs> Bana kaş kaldırıyor hayır diye. Çok korktu. Çıktın mı sen oyundan? Üç tane anomali şey görmemişiz. Return.
Yine. Üç.
Oğlum ilk oynayışımızdan daha kötü yaptık. Normal mi ya?
Ama bunda iki kişilik şey de oldu. Bir saat evet vermedi.
Ha, iki saat evet vermediği için.